Like atmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. <laughs> Çok fakirim ya. Çok fakirim. Çok fakirim. Açlıktan öleceğim. Çok fakirim.
Ne? Kapıyı çıkalım işte. Uy.
Ha, bu kim ya? Ben çok fakirim. Benim param yok. Ben neden böyle yaptım ki? Hiçbir şey anlamıyorum.
Seni evine götürüyorum.
Neden acaba? Ya bu milyon ne?
O film öyle bir film yok.
Bakayım. Bu ne zaman geldi ya? Belki yukarıda vardır.
Bakalım.
Yok.
Yalan söylüyorum.
Bu ne o zaman? Sinema mı değil mi? Hiçbir şey anlamadım. Hadi beni evine götür.
Artık babam benim.
Yani gerçekten bir şey benim babam mısın?
Gerçekten.
Vay. Çok havalısın.
Odanı göstereyim mi sana?
Göster. Yukarıda mı? Aa, bu yaşı mı?
Lan iki yatakta senin. Biri kısaya ikimize.
Vay. Yani
İkimiz de kullanıyoruz. Ben oradan aslında işlerimi yapıyorum.
ben eskiden hacker'dım.
İşlerim bittiğinde sen oyun oynayabiliyorsun. Burası da benim yatağım.
Bir dakika.
Yatakta benim. Dadamı da işlerim.
Ben eskiden hacker'dım. Oradan dolayı hack, hackleyeceğim. Kendime Roblox'tan Robux alacağım.
Yakıllık. Yakıllıkmış. Ben, ben ne yapacağım?
Kahvaltı yapacak mısın aşkım? Sandviç hazırlayayım mı?
Oh.
Şimdi değil zaten, biraz sonra.
Oh. Bir yukarıya çıkamadım.
<laughs> İşte Robux alıyorum.
Ben de biraz laptopundan bakayım.
Robux alıyorum.
Ben de yüz birinci laptopundan bakayım.
Şimdi Robux aldığıma göre Roblox'u oynamam lazım.
Ben yatağa oturdum.
Gıcı gıcı gıcı. Gıcı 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 gıcır gıcır gıcır. Şimdi mutlu olma zamanı geldi.
Ve Roblox'ta beni gördüğümü. Roblox'ta değilim bu arada ben. Ben işimi yapıyorum. He, iş bitti. Hı.
Hı.
Balkona çıkıp havuza atlamak ister misin?
Bak bana yeni bana yeni kıyafet attı, aldı kıyafeti giydim.
Çok güzel. Zaten ben şey onlarda çıkamam. Özel bir yere onlarda çıkıyorum.
Hı, tamam.
Özden başka şeyler diyeceğim. Özel bir yere çıktığımızda sana da göstereyim bana da.
İşte mayomu giydim.
Ben de giyeyim.
Atlıyorum, atladım. Ev, ev kilitliyse ben de hileyle giyeyim. Neden?
Nereden çıkıp balkonun kapısını açık bıraktım.
Ben hileyle giyiyorum.
Bombalama. Atla.
Ehehe, canım çok acıyor. <laughs>
Gel seni hastaneye götüreyim. Kimin kremi?
Tamam.
Kremim işte yandı.
Giyindim mama.
Ben bir paltoyu giyeyim.
Baba giyindim. Tamam. Benim tuvaletim var. Çıkış.
Gel.
Ya çok kötüyüm.
İlk önce sana iğne yapacaklarmış. Yapmazlar. Yapmazlar.
Sakat yap kalacakmışsın. Yapmazlarsa. Yapmazlarsa sakat kalacakmışsın. Yapmazlarsa sakat kalacakmışsın. Kemiklerine baksan olmaz mı?
İğne olmasın, iğne olmasın, iğne olmasın.
Tamam, ne olmaz, olmaz.
Bari şu makineye gireceğim. Kemiğim kırık ya.
Kemiklerini yapacak hem de kemiklerine bakabilecek. Bir de elin kırık.
İskelet! İskelet! İskelet!
Nereye çıktı?
İskelet! İskelet!